Oho, oho, oho. Abi gelme bana, gelme. Abi hayır, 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 hayır. Oh, rüyamış ya. Oy, biraz yatayım demiştim arkadaşlar da. Gördüğüm rüyada siz de gördünüz bilmiyorum. Bayağı korkunçtu. Biliyorsunuz en son biz burada takılıyorduk. İşte kart bulmuştuk. Hani bir tane kart varmış. Hani onu vermiştik biz. Kartla sandığı açabiliyorduk. O sırada işte biraz yatayım, hatta zaten biliyorsunuz Cursed Walking uzun zamandır çekmediğimden dolayı biraz bir şeyler yapayım dedim. Gördüğünüz gibi birkaç bir şeyler yaptım. Neyse, rüyada gördüğünüz kadarıyla işte madendeydik. Madende maden toplarken zombi tarafından saldırı uğramıştım. Hatta bir tane kafa zombi vardı böyle. Çok tuhaftı. Ve tabii yine salgın bulaşmıştı tekrar bana. Çok korkunçtu. Hatta çok şeydi. Nasıl söylesem çok garip bir şeyler görmüştüm. Böyle bir belirsizlik var, böyle bir şey belli değil ama hani bir şey patlıyor gibi hissediyorum. Hani çok tuhaf rüyaydı yani. Neyse <laughs> rüya yani adı üstünde rüya arkadaşlar. Çok da önemli bir şey değil. Evet arkadaşlar, yine bir Cursed Walking serimize yeni bölümü hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugün ne yaptım arkadaşlar? Bugün ne oluyor lan? Ne oluyor? Şşş, dur, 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 dur. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Ne oluyor ya? Ateş sesi <laughs> nereden geliyor? Arkadaşlar saldırı altındayız. Arkadaşlar saldırı altındayız. Saldırı altındayız. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, camla kırılır. Dur, dur, aşağı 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 aşağı. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ne oluyor? <laughs> Hiç fikrim yok. Aha, zombi var burada. Arkadaşlar hemen silahlamam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Silahlamamam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Al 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 al. Abi ne oluyor ya? Aha, zombi burada. Hah, tamam, zombi öldü. Ne oluyor ya? Nereden geliyor bu ses? Tabanca benim, al. Kim ateş ediyor ya? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Ben net bir şekilde bir şey görmüyorum arkadaşlar. Kim kim ateş ediyor? Vallahi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir düzenleyelim.
İçeriden yukarıdalar büyük ihtimalle bunlar. Düşman mı ne bilmiyorum arkadaşlar. Şu an bize ateş ediyorlar. Şimdi öncelikle topladıklarım madenleri size şey yapmak istiyorum. Bir şöyle bir şey yapmamız lazım. Silah yapmamız lazım arkadaşlar hemen. Şunları hepsini alıyorum. Nereden ateş ediyorlar hiç fikrim yok. Hemen geç şuraya. Şimdi ben yazıcı yaptım arkadaşlar. Silah yapıcısı yaptım daha doğrusu. Şöyle bir bakıyorum. Silah yapmak için de bir saniye şundan yapmamız lazım. Dur, fırına girdim. Şöyle miydi? Aynen. Böyleymiş. Hemen şurada birkaç tane yapalım arkadaşlar. Aynen böyle. Şimdi önce bir silah yapalım. Silahımız şu olsun. Altın. Altın almamışız. Şimdi gel bakayım buraya tekrar. Çabuk. Tamamdır. Silahımız var. Hazırız. Hemen şöyle mermiyi boşaltalım. Hazır zaten zombiler de var. Evet. Sanırım dronlar var arkadaşlar. Drone var. Dronlar var. Nereden geliyor bu ses? Bir yerden geliyor bu ses ama nereden geliyor hiç fikrim yok. Aha, buradalar. Vur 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 vur. Vur. Nerede? Karanlıkta görünmüyorlar. Karanlıkta görünmüyorlar. Kapa kapa kapa. En iyisi biz yatalım arkadaşlar. Öyle bir anlarız. Evet. Silahımızı şu yanımıza alalım. Yanımıza dursunlar. Tamam, şimdi onları bulabiliriz. Nerede olduklarını. Drone nerede drone? Drone nerede? Ha, drone da. Buyur. Evet, o da yine robot mu var? Vur vur vur. Aa, şarjım bitti. Uf, son anda kurtulduk. Ha, tamam. Oy. Kapıyı kapatmadık. Hemen kapıyı kapatmamız lazım. Kapat kapıyı. Evet. Bir nebze olsa birkaç tanesini öldürebildik arkadaşlar. Bayağı zordu ya. Az kalsın <laughs> ölecekti, gördünüz değil mi? Abi bundan ne neyse hiç fikrim yok arkadaşlar. Yani normalde bu robotumsu şeyler daha gelmemişti. Hiç yoktu. Nereye geldiler hiç bir fikrim yok. Biz bu arada şu bozukayı da yapalım arkadaşlar. Bozukayı da hemen kaç tane 10 tane bir şey mi istiyordu? Ne kadar istiyordu ya? Hatırlamıyordum. Dur şu 10 tane bir yapalım. Şu bozukayı yapmaya. Bu bozuka da işimize yarayacak. Ondan sonra bozukanın şeyini yapacağız. TNT. Şimdi TNT'de yapmamız lazım. Şu anlık ne olduğunu en ufak fikrim yok. Kumları koyayım, unutmuşum. <laughs> Ve bu robotlar nereden geldi bunu da bakmamız lazım. Yani belki bu robotların bir amacı vardı, bize saldırıyorlar. Bunu da bir bakmak lazım. Evet. Şimdi bombayı rokete daha doğrusu yapabiliriz. Hemen yapalım. 1, 10. Güzel. Şu an 10 tane bozukamızın roketi var. Çok güzel. Hemen doldur arkadaş. Doldur doldur. Zaten bir tane istiyormuş. İki tane veriyormuş. Tamam.
Bir tane daha yapalım. Tamam. Bombamız da hazır arkadaşlar. Şimdi gereksiz eşyaları bırakalım. Şunu bırakalım, bunu bırakalım. Evet, çıkıyoruz. Hadi bakalım. Bu ateş nereden geliyor? Hemen çözmemiz lazım. Ateş sesi kayboldu. <laughs> Evde durmuyordu sesi. Şimdi durdu sesi, yani silah sesi yok şu an. Bakalım bir saniye. Herhangi bir şey gözükmüyor. Aha, şimdi bak yine tekrar başladı. Dur yukarı çıkalım, tekrar bir bakalım. Aa dur, onlar arkadaydı değil mi? Allah! Düştüm. Olamaz, olamaz. Kaç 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 kaç. Aa o! O ne, o ne, o ne? Sniper mı var? Sniper mı var? <laughs> O bir sniper mı var? Sniper'cı mı var? Sniper'cı mı var oğlum? Dur bakayım. Aha! Aha! Oğlum çok sağlam vuruyor. Kim vuruyorsa çok sağlam vuruyor arkadaşlar. Kim vuruyorsa çok sağlam vuruyor. Abi nerede vuruyor ya? Neyse. Bence biz burada uzaklaşalım arkadaşlar. Hatta yemeğimizi de yiyelim. Çok fena vuruyorlar abi. Çok fena vuruyorlar. Kim vuruyor hiç fikrim yok. Görmüyorlar da ve yani çok sağlam vuruyor bir de yani. Görünmüyorlar bir de yani. Ben onu anlayamadım. Oradan kaçmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Zombiler gelmesin. Ya bir şeyler bulmamız lazım arkadaşlar. Bir şeyler bulmamız lazım. Zombiler geliyor hemen. Burada silah mermileri boşuna şey yapmamak lazım. Zombilere vurmamak lazım. Çünkü daha önemli, daha tehlikeli düşmanlar var. Bunu artık biliyoruz. O yüzden de zombilere çok bir şey kullanmamak lazım. O yüzden kılıcı kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ben bu keşif yaparken arkadaşlar bir yer vardı. Oraya gidelim isterseniz. Oradan bir şeyler bulursak en azından işimize yarayacak bir şeyler varsa buluruz. Şimdi gösterdiğim, hani size dediğim yer şurası arkadaşlar. Şuraya geçeceğiz. Hemen şöyle bir ne olsun? Bilinmeyen yer olsun. Bilinmiyor hatta. Evet, zombimiz burada gelmiş. Şimdi nerede o? Şurası. Aynı. Tamam, orada girelim arkadaşlar hemencik. Hadi bakalım başlıyoruz hadi. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Ve yani farklı zombiler de çıkar mı bilmiyorum bu arada. Farklı zombiler ne bileyim yani yeni tip zombiler gelecek mi? Açıkçası pek de emin değilim. Şuradan hemen bunu alıp ilerleyelim arkadaşlar. Az kalsın yiyorduk yani. Yani ısırılacaktık yani daha da <laughs> az kalsın. Of. Neyse devam edelim bakalım. İn abi, in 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 in, kaç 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 kaç. Bir anda nedense inemedim. Yanlış tuşa mı bastım, ne yaptım hiç fikrim yok ama yani bir anda yapamadım. Uf, ödüm koptu ya. Yine ısırılacağız diye. Oo zombiler. Oo oo yo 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 hayır hayır.
Ah, nerede bu? Hah. Çabuk. Bin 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 bin. Uf. Dur ya şu şurada bu da olsunlar ya. Niye böyle şey yapmışız ki? Abi zombiler iyice. Abi bu sesler <laughs> nedir ya? Gözünü seveyim. Şurada köy var. O köye gidelim bence. Orada bir yatalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim arkadaşlar. Hadi bu da girebilecek bir yer. Kapı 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 kapı. Tamam. Çok güzel. Yatağımız vardı. Hemen yatağımızı alalım ve yatalım arkadaşlar. <laughs> Yatalım arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım. Neyse. Tamam. Çok şey yapmayalım. Şunları bırak abi. Bunlar bizim için gerek yok. Evet. Gündüz oldu. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Bir köy daha bulduk arkadaşlar. Bu köy farklı köye benziyor. Bir bakmak isterim. Evet tabii zombiler eksik olmuyor tabii. Zombiler her zaman burada. Evet, bu sefer farklı bir köy arkadaşlar. Burada bayağı köylüler var. Bir bakalım burada neyimiz var. Oo. Bakalım çantada şunu alalım. Ufak gezelim. Ufak bir gezelim. Ondan sonra hemen... Oo. Bu da hazırlık mı yapılıyor ya? Bu ne ya? Köylüler herhalde zombilere karşı kendileri mi geliştiriyorlar? Kendileri mi yetiyorlar acaba? Allah! Hemen şak diye çıktılar ya. Oho, o çok hızlı geliyor. O arkadaş çok sinirli. O arkadaş çok sinirli arkadaşlar. <laughs> Hemen kaç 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 kaç. Evet. Bahsettiğim yere geldik arkadaşlar. Şöyle hemen çık çık. Oha. Oğlum siz nasıl gelebiliyorsunuz ya buraya ya? Ha? Ha? Aa işte gelemezsiniz böyle. Ha ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu? Ha evet. Evet arkadaşlar, bahsettiğim yer burası. Burası çok fazla zombi var. Hem de böyle farklı zombiler de var. Hani ufaktan gördüm. Şöyle nereden çıkabiliriz? Ah! Kardeşim. Sen çok kaşınıyorsun ya. Ölmedi ya bir de. Ana teknemiz gitti mi? Aa yok, almışız <laughs> tamam. İyi güzel. Şimdi bir anda silahımızı da hazır tutmamız lazım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oh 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 oh. Damn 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 man. Oha. Of. Of of. Abi buna ölmek diye bir şey bilmiyor herhalde. Abi şöyle çık ya, çık ya, gözünü çık. Alın size bomba. Alın bakayım. Allah. Ya işte bu bahsettiğim olay bu arkadaşlar.
Abi bunlar ölmek diye bir şey bilmiyor herhalde. Arkadaşlar ne dersiniz? Bunlar ölmek diye bir şey bilmiyorlar. Aa! Her yerden geliyorlar. Her yerden geliyorlar. Ulan ne kadar fazla zombi varmış ya burada. <laughs> Of. Vallahi yani anca şey yapabildim arkadaşlar. Anca temizleyebildim. Yani şöyle temizledim hatta. Hatta bir tarafta kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bak orada zaten geliyor. Dostum sen gelme ya. Bir gelme ya. Bir gelme ya. Gelmişsinler abi artık. Sen de öl git abi. Hah. Uf, çok şükür. Şimdi neler varmış bir bakalım. Aa, et varmış. İyi güzel. Bunu da bir boşaltalım. Ya bu kalsın. <laughs> Gene geliyorlar ya. Evet, burada bir adamımız daha var. Level 1 keycard varmış. Allah Allah. Neymiş ya? Keycard bulduk arkadaşlar. <laughs> Ama bu farklı keycard ya. Bu sandık keycard'ı değil. Sandıktaki olan farklıydı. Ama of. Yeter ya abi ya, vallahi yeter. Bu zombilerden bıktım ya. Vallahi bıktım. Aa, burada giriş varmış. Hemen kaç çık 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 çık. Of abi, burada da var ya. Bunlar da var burada ya. Al. Ya. Aha, kat kat kat. Çabuk. Ah. Uf, kurtulduk. Ama salgını yine aldık. Hadi bakalım. Oo, elmas. Demir. Güzel. Kitap da var bu arada. Onu da bakarız şimdi. Şöyle bunları şöyle yapalım. Kitabı alalım. Ay. Delta Sektör Protokol adında bir kitap. Allah Allah. Enteresan. Okuyalım bakalım. Bu bir yok etme silahı değil. Bu bir sessizlik protokolü. Onu kimsenin ulaşamayacağı kadar derine gömdük. Ama enfeksiyon zamanı önünde geçti. Gaz dönüyor. Evet, bu arada hani enfeksiyon bayağı bir şu an <laughs> görüyorsunuz her tarafta zombiler fışkırıyor resmen. Gaz dönüşümü dolduruyor ama sadece bir kez diyor. Delta sektörü anahtarı elinde tutuyor. Kapı kodu parçalara ayrıldı ve 5 robot üstüne dağıtıldı. Robot üssü. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz tam bu <laughs> şimdi bir silah ateş ettiler, konuşamadım. Ateş ettiler, bir şeyler oldu. Dronlar uçuşuyordu. Robotlar da vardı. Hani acaba robotlar onun için mi bizi mi saldırmaya başladılar acaba? Onu düşünüyorum şimdi. Neyse, üsler tehlikeli, her biri savunma altındaymış. Bazı parçalar da güvenlik amacıyla söküldü ve bu üse gizlendi. Hepsini bir ayak getirmeden odaya giremezsin diyor. Eğer bu satırı okuyorsan geriye çok az zaman kalmış demektir. Bu senin bitirmen gerekiyor, yoksa buradaki herkesin kaderi mühürlenecek. Ve bitti. Enteresan bir kitap <laughs> arkadaşlar. Yani kitap değil de bir yazılmış bir şey bu. Hani şimdi şunu düşünecek olursak bayağı bir sıkıntılı haldeyiz. Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Direkt denize atlıyoruz. Denize atlıyoruz direkt. Hiç uğraşmayacağım. Uğraşmayacağım. Hoppala. Evet. Şimdi hemen şurada gemi vardı. Oraya doğru gidelim arkadaşlar. Bir daha buraya girmek yok arkadaşlar. Bir daha buraya girmek yok. Bu çok kötü. Çok inanılmaz tehlikeli bir yer arkadaşlar. Hadi bir de ayrıca de ne oldu efendim? Bir şeye virüsü de kaptık. Hadi bakalım. Allah'tan antibiyotik yapacağımız bir şey var yani. Malzememiz var. Şu anda bunu kaldırın, bir daha görmek istemiyorum seni. Bir daha görmek istemiyorum ya. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar, şimdi şu denize şöyle bir ufaktan şöyle bir gidelim. Antibiyotiği yaparak kendimizi iyileştirebiliriz. Şimdi arkadaşlar günlükte yazılanları bir bakalım. Şimdi diyor ki bu bir silah. Aslında bir silah aslında. Ama protokol de denilebilir aslında bu. Ama diyor ki kimsenin ulaşamayacağı bir yere gömdük diyor. Yani bir şey gömmüşler, tamam mı? Hani bir yere bir şey var. Ama bu arkadaş enfeksiyonu önüne geçebilirmiş. Hatta geçmişte olabilir. Öyle bir tuhaf bir yazı var. Ben bilmiyorum yani nasıl yazıldıysa. Ama diyor ki işte bu bir şey, bu bir silah, tamam mı? Bunu aktif ettiğin zaman bir gaz çıkıyor. O gaz da herhalde işte zombilerin dönüştürmesini durduruyor. Ama bir kez yapacaksın diyor. Sadece bir kez diyor zaten. Bu büyük ihtimal bir şey, hani bu delta sektörü adına bir yer var, tamam mı? Bu delta sektörü anahtarı elinde tutuyormuş. Kapı kodu parçaları falan ayrılmış. Hani o silahın, silah mı desek bilmiyorum da, hani o silahın bulunduğu yer odasında bir kapı var. O kapıyı kodla kapatılmış. O kodları da bulmamız gerekiyormuş. Hani o öyle yazıyor şu an, kim yazdıysa bunu. Bu parçalar ayrılmış. O parçaları da bulmamız lazım. Ama bu parçayı nasıl bulacaksın diyor. 5 robot üssüne dağıtılmış diyor. Yani 5 robot üssü var. Bu üstünden büyük ihtimalle gireceğiz ve oradaki kodları alacağız. Ve tabi çok tehlikeli olduğunu söylüyor. Her biri savunma altındaymış çünkü. Ve bazı parçalar da güvenlik amacıyla sökülmüş. Ama bu da tekrar üstlere gizlenmiş. Yani robot üsleri hem bu silahın parçaları gizlenmiş, koymuşlar, savunma halindeler ve bir anda hepsini bir yerde bitirmeden odaya giremezsin diyor. Böyle bir durumumuz var. Şimdi bu bilmiyorum arkadaşlar, yani şu an zaten salgın <laughs> görüyorsunuz zaten, şu site şöyle bir girdik zaten, şöyle bir girdik, mahvolduk yani. Çok fena bir şey ya. Hakikaten fena bir şey arkadaşlar. Biz en iyisi eve dönelim arkadaşlar. Şu eve dönelim, ondan sonra da evimiz burada. Hemen şöyle ev diyelim. Biz eve dönelim arkadaşlar. Ondan sonra da bir antibiyotik yapıp kendimize gelelim. Ondan sonra da bu üssü bulmaya çalışalım. Bu üssün bir tanesini bulmaya çalışalım da bu videoyu çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten çok zor durumda yaşadık. Evet, gebemizi almış olduk arkadaş.
Ama umarım süremiyorsundur onun. Onu sürerek bana doğru gelmezsin. Evet, o zaman video uzamasın arkadaşlar. Ben bir eve gideyim. Ondan sonra da eve geldiğimiz zaman da şey yapabiliriz. Devam ederiz arkadaşlar. O zaman eve gidince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şöyle yavaşlatma da verdi. Çok güzel. İyice kötüye gidiyor şu an yine. Zombi benden uzak dur. Uzak dur benden. İlla ateş edeceksin yani. Ha neyse, devam edelim çabuk, eve gitmemiz lazım. Durum daha da kötü hale gidiyor arkadaşlar. Ha, çiğ moyna yiyecektik az kalsın. <laughs> Evet, etimizi yiyelim. Evet, evimiz de orada. Silahımızı indi alalım arkadaşlar. Çünkü düşmanlar orada olma ihtimali var. Olabilir yani. Niye olmasın? Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Kimse yok gibi. Tamam, iyi, güzel güzel. Hemen eve gidelim hemen, çabuk çabuk. Çok vaktimiz yok. Aa, şurada bir tane çiçek vardı. Heh. Tamam, bunu da al. Ondan sonra çabuk. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Creeper <laughs> çantası takmışım, o yüzden patlıyor. Tamam. Tamam, sakin ol, sakin ol dostum, sakin ol. Şimdi gelelim. Ha, cam kavanoz. Cam kavanoz eksik. Aa, hemen çabuk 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 çabuk. Yap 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 yap. İç iç iç. Uf. Sonunda ya. Vallahi yani <laughs> zor yani. Antibiyotik yanımızda kalsın arkadaşlar. Ya atladık. <laughs> Bayağı iyi atladım açıkçası. Evet, şimdi şunları da boşaltalım. Evet, şimdi haritaya tekrar bakmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi haritada ama bak şey değil, bak ipucu bile vermemişler. Hani yazan kim bilmiyorum ama yani ipucu yok. İpucu olsa hemen buluruz yani. Ama yok. Yani şöyle bir dikkatle bakacak olursak. Oha, şurada bir yer var. Görüyor musunuz bilmiyorum da. Şöyle bir yer var. Ne demiş? Evimiz yakında. Acaba bahsettiği üst burası olabilir mi arkadaşlar? Bak aynı yer, bak şurada daha önce gittiğimiz yerde şey var. Aynı şey. <laughs> Yani daha önce gittiğimiz yerin aynısı burada da var arkadaşlar. Yani ha, o zaman buraya gidelim mi o zaman ya? Belki robotlar buradan geliyor olabilir. Yani uzakta değil. Yakın yani. Hatta şöyle işaretleyelim. Şöyle ne bilinmeyen diyelim. <laughs> Bilinmeyen. Ha, belki orası da olmayabilir bu arada. Şöyle bunu da koyalım. Şimdi şunları boşalt. Şunu da atalım ya. Evet. Evet.
O zaman bir yatalım arkadaşlar. Ondan sonra yola çıkalım. Şimdi isterseniz bir gidelim bakalım. Bu sefer çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Aha. Oo. Buradalar, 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 buradalar. Saklan, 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 saklan. Ah! Çok çok sağlam vuruyorlar. Kim vuruyorsa çok sağlam vuruyor. Kaçalım mı arkadaşlar? 1, 2, 3. Kaç, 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 kaç. Of. Çok, çok, çok fena vuruyorlar. Çok fena vuruyorlar. Çok fena vuruyorlar. Tam olarak göremiyorum. Nerede ateş ediyorlar? Şurada vuruyor sanki ama. Attım hadi. Öldü mü? Bir bakalım isterseniz. Öldü. Of. Vallahi yani. Evet, ölmüş arkadaşlar. Vallahi yoruldum yani. <laughs> Vallahi ya. Yani inanılmaz ya. Evet. Hemen mermilerimizi tazeleyelim arkadaşlar. Ya da ben bıraktım yanlışlıkla, onu düşünüyorum da. Bir bakayım. Belki yanlışlıkla bıraktıysam olabilir diye düşündüm de hemen bitmemesi lazım ama çok fazla kullandık ama o zombiler yüzünden. Hemen 5 6 şu aynen. Hemen yapalım arkadaşlar. Evet, o zaman çıkalım arkadaşlar. Çok beklemeyelim, hemen oraya doğru gidelim. Bilinmeyen doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yine biraz uzak ama yapacak bir şey yok. Gideceğiz. En azından diğer gittiğimiz yerdeki gibi uzakta değil yani. Onda mesela 2000, 2000, 3000 metredi yani. Bayağı fazlaydı. Ama bunda yok. Bu kadar uzak değil yani. Uzak ama o kadar da uzak değil yani. Evet, şöyle bir suna devam edelim arkadaşlar. Biraz daha güzel, rahat bir şekilde ilerleyebiliriz. Aa, zombi. Köylü zombiye dönüşmüş. Aa yok, dönüşmemiş. <laughs> Yanlış görmüşüm onu. Burada bir şeyler oluyor. Orada bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir şey vardı. Bir bakalım isterseniz. Silahımızı hazırlayalım. Hemen yukarı çıkmamız lazım. Neler olduğunu görmemiz gerekiyor. Hemen şarjörümüzü de şey yapalım. Burada sessiz gidelim bu arada. Ateş edersek bize duyma ihtimali var. Doğma ihtimalleri var. O yüzden sessiz gitmemiz lazım ama zombiler de işimizi de zorlaştırıyor yani şu an. Daha yakınına gelmedik ama. Oo, oo. Ateş. Oha, oha.
Başka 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 başka. Oha. Ay doğanlar ateş ediyorlar bize. Hayır. Öldüm. Öldük arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar <laughs> mecbur silahlarımı kreatif alarak aldım. Yapacak bir şey yok. Kaçmamız lazım. Kaç kaç. Ah. Oha. O neydi? Zehir. Ne? Yine mi? Oh no. Ah tamam, düzeldik. Abi bir anda patladı ya. Şunu da kaldıralım. Uf. Oğlum biz neye düştük ya böyle? Ha arkadaşlar. Şimdi bir isterseniz yukarı çıkalım. Airdrop mu? Airdrop? Airdrop. Arkadaşlar. <laughs> Airdrop mu atıldı? Nasıl? Bir siper bulup o robotları halletmemiz lazım. Çok fenalar. Çok fenalar. Evet, çık buradan. Çık çık çık. Zombiler, zombiler, zombiler. Evet, yine geliyorlar. Yine geliyorlar, yine geliyor. Saklan. Saklan abi. Saklan, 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 saklan. Bir saklanmamız lazım. Evet, burası iyi olur. Burası iyidir. Nerede bunlar? Uzaktan işlemiyorlar. Uzaktan işlemiyorlar bunlar. Aha. Öldür, öldür, öldür. Elinde silah var. Şimdi gidip de pirince de şey yapmasın, bizi de vurmasın yani. Uf uf. Denizin şeyi çok da iyi değilmiş. Suyun içerisi daha doğrusu. Sesler geliyor. Elimize silah al. Neredeler? Burada bir yerde olması lazım. Aha, buradalar. Koş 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 koş. Tamam, bir tanesi patlattı. Güzel güzel. Oo oo. Oo, çok fena. Dikkatli olsak iyi olur o konuda. Ama D nerede ya? D'de bulmamız lazım. Nereden geliyor hiç fikrim yok. Aha. Ha, tam patladı. Neyse biz devam edelim. Çok beklemeyelim. Bilinmeyen doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Geliyor geliyor. Aynen geldi. Tamam, da patlattık. Çok güzel. Evet. Küçük olanlar da geliyor. Ah. Kaç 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 kaç. Saklan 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 saklan. Ah. Ay çok kötü yermiş.
Şşş. Sessiz olsak iyi olur. Evet, sanırım bulduk arkadaşlar. Bayağı zorlu geçecek gibi arkadaşlar. Bayağı zorlu geçecek gibi. O. Saklan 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 saklan.
Devam edecek.